Ev, yaşamak için bir makinedir. Bu ifade sadece insan ölçekli bir montaj hattının tasarımına çevrilmemiştir. Daha ziyade tasarı ve verimlilik adına diğer endüstri alanlarında bulunan yenilikçi nitelikleri ve ilerlemeleri kapsamaya başlar. yirminci yüzyılın en önemli mimarları arasında anılan Le Corbusier'in unutulmaz eserlerinden biri olan Villa Savoye, dünyanın en önemli yapıları arasında gösterilir. Le Corbusier ve kuzeni Pierre Jeanneret tarafından tasarlanan yapı, modernizm akımının özellikleri ve Le Corbusier'in mimari prensipleri doğrultusunda tasarlanmıştır. Fransa'nın başkenti Paris'in hemen dışındaki Poissy bölgesinde yer alan modern Fransız banliyö evi olarak tasarlanmış olan Villa Savoye, enternasyonel stilinde en önemli ve en tanınmış örneklerinden biridir. Başka bir deyişle, yeni makine çağını kutlayan ve buna tepki veren bir Fransız kır evinin modern yorumu olarak nitelendirilebilir. bin dokuz yüz otuz birde tamamlanan Villa Savoye, İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanılmayan ve harap olan bir yapı haline gelmiş, bin dokuz yüz altmış üçten bin dokuz yüz doksan yediye kadar Fransız Devleti tarafından restore edilmiş ve halka sergilenmek üzere kullanıma açılmıştır. bin dokuz yüz altmış dörtte de Le Corbusier hala hayattayken nadir bir olay olan tarihi bir anıt olarak listelenmiştir. Bu ikonik yapı bin dokuz yüz otuz ikide Amerikan tarihçi Henry Russell Hitchcock tarafından yazılan International Style isimli kitabında yayınlanmıştır. iki bin on altı yılında ise UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak ilan edilmiştir. Le Corbusier, mimar olmasının yanı sıra aynı zamanda şehir plancısı, ressam, yazar ve mobilya tasarımcısıdır. Farklı disiplinlerden edindiği bilgi ve tecrübenin sonucu olarak mimari tasarımlarının bu birikimden etkilendiği görülmektedir. bin sekiz yüz seksen yedi İsviçre doğumlu olan mimar, burada uzun süre yaşadıktan sonra İtalya, Münih, Viyana ve Paris'in de dahil olduğu bir sıra seyahat gerçekleştirmiştir. bin dokuz yüz on yedi yılında Paris'e taşındıktan sonra yeni disiplinleri keşfetmesini sağlayan sanatçılarla tanışır. Ardından bir tasarım serisine başlar ve kendi mimari dilini oluşturmayı başarır. Uzun yıllar devam eden mimarlık hayatı boyunca Marsilya'daki toplu ve çok amaçlı konut projesinden Rio de Janeiro'daki Eğitim ve Sağlık Bakanlığı binasını tasarlayan mimari ekibe kadar birçok çalışmada aktif olarak yer almıştır.
Mimarın bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz bir yılları arasında yapımı tamamlanan Villa Savoye projesi ise fikir babası olduğu yaşayan makine fikrinin önemli örneklerinden biri olarak kabul edilir. Aynı zamanda yapı, Le Corbusier'in tasarımına dahil edilecek önceden belirlenmiş öğelerin bir listesi olan mimarinin beş noktasını oluşturmuştur. Mimarinin beş noktası, Le Corbusier'in Vitruvius'un Mimarlık Üzerine on kitabının modern yorumu olarak düşünülebilir. Kelimenin tam anlamıyla tasarımın gerekli bileşenlerinin bir kontrol listesidir. Öyle ki Villa Savoye, Corbusier'in beş noktasına tamamen uyarlanmıştır. Birinci nokta, piloti. Siteye girdikten sonra ağaç çizgisi arasında eriyen ince pilotlar tarafından desteklenen ormanlık, pitoresk arka plan üzerinde süzülüyor gibi görünmektedir. Bunun nedeni bina kütlesinin zeminden kopartılarak yükseltilmesi ile peyzajın sürekliliğinin sağlanmasıdır. Bu prensipe piloti denir. Böylelikle peyzajın bir mimari unsur olarak bina ile birlikte çalışması sağlanır. Villa Savoye'da örneğine rastlayabileceğimiz bu ilkenin devamı olarak projede zemin kat servis katı olarak tasarlanmış ve cephesi yeşile boyanmıştır. Bununla beraber bu tasarım unsuru üst katın havada asılı durma etkisini oluşturmaktadır. Alt kat, evin bakım ve servis programları olarak hizmet etmektedir. Evin en ilginç yönlerinden biri bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki otomobillerin dönüş yarıçapına uyacak şekilde oluşturulmuş alt kattaki kavisli cam penceredir. Böylece mal sahibi daha büyük bir hacmin altına girdiğinde garaja rahatlıkla girebilir. İkinci nokta, serbest plan ile ilgili. Mekan planlaması sırasında kolonlardan bağımsız bir tasarım yapılabilmesi için serbest plan sistemi kullanılmıştır. Düşey elemanlardan bağımsız olarak yapılan planlamalar sayesinde mekanın sürekliliği ve akışkanlığı sağlanır. Bu tasarım anlayışı sayesinde sınırlar ortadan kaldırılmış ve daha geçirgen bir mekan algısı sağlanmıştır. Üçüncü nokta, serbest cephe ile ilgili. Binanın cephesi taşıyıcı elemanlardan ayrılarak cephe tasarımında serbestliği sağlamıştır. Bu ilkeye göre yapılan tasarımlarda cephenin taşıyıcılardan ve bulundukları alanlardan etkilenmeden tasarlandığı görülebilir. Dördüncü nokta, yatay pencereler ile ilgili. Le Corbusier'in modern mimariye kazandırdığı diğer bir tasarım ilkesi de yatay doğrultuda devam eden pencerelerdir.
Bu şekilde konumlandırılan pencerelerin binaya daha fazla ışık girme olanağı sağladığını savunmuştur. Villa Savoye projesinde de yatay ve uzun bir bant şeklinde tasarlanan pencereler tasarımın dış yüzünü oluşturmaktadır. Bu şerit pencereler içeriye kadar tam olarak ifade edilmeyen iç ve dış algı ile oynamaya başlar. Ancak içeri girdikten sonra kamusal ve özel alanlar arasındaki mekansal etkileşim net bir şekilde anlaşılır. Tipik olarak bir evin yaşam alanları nispeten özel, kapalı ve daha ziyade gözlerden uzaktır. Yine de Le Corbusier yaşam alanlarını sürgülü bir cam duvarla yaşam alanından ayrılan ortak açık bir terasın etrafına yerleştiriyor. Daha geniş bir ortak ortam içindeki bu özelleştirilmiş alanlar kavramı daha sonra Le Corbusier'in konut projelerinde ortak bir konu olmuştur. Hem alt hem de üst kattaki yaşam alanları, ev sakinlerini sürekli olarak mekanlar arasında dolaşmaya teşvik eden açık bir plan fikrine dayanmaktadır. Mimari bir güç olarak Villa Savoye, alt kattan çatı katındaki bahçeye kadar uzanan bir dizi rampayı bünyesinde barındırmakta. Bu da sakinlerin yavaşlamasını ve boşluklar arasındaki hareketi deneyimlemesini gerektirmektedir. Beşinci nokta, çatı bahçesi ile ilgili. Çatı alanının kullanıma açılması, çatının mimari unsurlara dahil edilmesini sağlamıştır. Çatı alanının terasa dönüştürülmesiyle bu alana fonksiyon kazandırılmaktadır. Le Corbusier bu alanları bahçe olarak tasarlayarak çatıları yaşayan birer mekan haline getirmiştir. Villa Savoye, mimari gezinti yoluna göre tasarlanmış bir evdir. Deneyimi boşluklar arasında hareket etmektir. Bu konut, Le Corbusier'in kariyerinin yanı sıra uluslararası tarzın ilkelerini tek başına değiştirmiştir. Villa Savoye'nin fiziksel bağlamından kopması, yirminci yüzyılın başlarının mekanik ve endüstriyel bağlamına entegre olmasını sağlamış ve evi kavramsal olarak mekanize bir varlık olarak tanımlamıştır. Mimarın Mutfağı'nda on dakikada Yapılar serisinde bu hafta Villa Savoye'yi konuk ettik. Bir başka Mimarın Mutfağı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.